Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine kargo açılımıyla beraberiz. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelliklerim geldi. Önce açıyordum, sonra ben niye videoyu çekmiyorum? <laughs> Unuttum sizi. Bu arada da çayımı da içiyorum müsaadenizle. Bir çay içiyordum çünkü kargo gelmeden önce. Çay içmeden kendime gelemiyorum arkadaşlar. Ben çaycıyım biraz. Eskiden kahveciydim. Günde 4-5 fincan kahve içiyordum. Çalışıyordum. Altıntepe Kızılay'da çalışıyordum. Bir 10 sene çalıştım orada. 2 senedir oradan işten çıktım. Çalıştığım sıralarda kendime gelebilmek için sürekli kahve içiyordum. Sabah akşam. Şimdi kahveyi azalttım. Günde bir fincana indirdim. Hatta arada artık kahve içmediğim günler bile oluyor ama çaydan vazgeçemiyorum maalesef. Çaycıyım. Evet. Neler aldım neler. Ablamla babam görünce bak kıyameti koparıyorlar ama yapacak bir şey yok yani. Benim bir masrafım yok. Sigara içmiyorum. Bir şey yapmıyorum. Üstüme başıma almıyorum. Tek eğlencem çiçeklerim. Bu kadar da hakkım olsun değil mi arkadaşlar yani? Ayda da bir 100-150 kendime harcayayım yani çiçeklerim için. Ben biraz 100-150 geçiyor olabilir ama yani. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Ya dayanamıyorum. Ne yapayım gördüğüm zaman. Bu sefer kaktüs ağırlıklı aldım arkadaşlar. Ben bu güzellikleri açayım. Sonra tekrar buluşalım. Tamam. Hoşçakalın şimdilik. Merhaba arkadaşlar. Şu güzellikleri görüyor musunuz? Çok güzeller. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ya sukulent sukulent tamam iyi güzel de. Şu kaktüsün güzelliğine de bakar mısınız arkadaşlar ya? Var mı böyle bir güzellik? Yani harika değil mi? Çok güzeller ya. Kağıt kaktüs. Bunu da çok istiyordum. Gördüğünüz gibi muhteşem ya. Baksanıza.
Harika. Bayıldım. Şu mor kaktüsten çok istiyordum. Baksanıza. Bu da harika. Ama gördüğünüz gibi kraliçemiz bu. Euphorbia. Kafasında tacını takmış. Variegata Euphorbia. Harika değil mi ya? Güzelliğine bakın. Ve bu güzellik. Baksanıza. Çok güzel ya. Resim gibi. Şaheser resmen. Ve bu. Ben biraz topraklarını döktüm saksıları açarken. Ama arkadaşlar en çok bayıldığım bu. Şunun bir desen güzelliğine bakar mısınız? Yavrusu da var. Baksanıza. Çok güzel değil mi? Ya hayranım, resmen hayranım ya. Çok güzel maşallah. Benim nazarım değecek. Bu da Variegata Opuntia. Demiştim ya bu aralar Opuntia'lara taktım kafayı diye. O da Variegata. Yalnız şurasında bir siyahlık var. O biraz kafama takıldı ama herhalde daha önce kesmişler. Oradan bir yara almış. Baksanıza. Baktım bir toprak gibi bir şey mi diye acaba ama. Ve bunları aldım arkadaşlar. Stahli. Bende yoktu. 2 tane stahli aldım. Şu güzelliklerden, krasullardan aldım. Bir tane almıştım. İkinciyi de hediye etmiş Pınar Hanım sağ olsun. Bu kaktüsleri Hayal Bahçem'den aldım arkadaşlar. Bunun bir tanesini hediye koymuş sağ olsun. Bir de şundan aldım. Bunun da şurada bir yaprağı var.
Sanki bir değişik üçlü gibi çıkmış. Gördünüz mü? <laughs> Baksanıza. Şurada. Değişik bir şey. O da çok güzel ama. Hepsi çok güzel. Hepsini çok beğendim. Evet. Kraliçemiz, günün kraliçesi bu Euphorbia variegata. Kralımız da bu. Bakın bu da tacını takmış. Bu kral. <laughs> Bunlar da sarayın şövalyeleri. <laughs> Dizilmişler askerler. Çok güzeller ya. Arkadaşlar ben bunları dediğim gibi hayal bahçemden aldım. Şu 20 liraydı. Gördüğünüz gibi bunun saksısı büyük zaten. Diğerleri de şunlar 7,5 liraydı. Bu 10 lira. 10 lira, 10 lira, 10 lira, 10 lira hep. Öyle aldım yani. Gördüğünüz gibi 145 lira falan verdim galiba sanırsam. Evet, 145 lira tuttu. Şu stahliler aslında pahalıydı. 12,5 liraydı bu stahliler. Ama dedim hadi onu da alayım. Ama içinde de bir sürü var ya. Yavru bunlar daha, baksanıza. Yani. İşte böyle. Yeni güzelliklerimle tanıştırdım sizi bugün. Yarın görüşmek üzere inşallah. Kısmetse. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum bana tüm destek verenlere. Gerçekten. Bir tane değil, 3-4 tane yorum yazan, destek veren herkese, öneride bulunan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.